Kudurmuş ha. Kaldırmış gelmiş.
Gandhi azmış bugün.
Short geliyor, short.
Baran short'a dikkat et.
Short bir öldü.
Bir tane.
İki öldü. Tünel burada. O da öldü.
Keleşi var mı?
Short City açık.
Zamanı oynayın.
A2 aldım.
Oğlum AK niye alıyorsun? Helal.
Al al.
Amcık.
Kim geçti bunu?
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hile al. Çık bakayım kafanı çıkar bakayım şuradan ne atacak adam sana.
Gözünü seveyim.
Herkes headshot atıyor. Çıkar kafanı.
Çekil.
Al.
Bir tane daha CT'yi çok vurdum.
Çıkarttım City'yi.
Heh, bu kadar. 47 vurdum birine. Birisi o. Adam ölmüş.
Hamza o elemanı vurman lazım.
Mid var. İki tane.
Giriyor mu?
Baran short'ta mısın?
Evet.
Mid girmiş biri.
Ne çaldım adamdan?
Ya ensemin pozisyon. Arada kaldım. Gel amına koyayım.
Please man. I am danger yani, anladın? I am paranoyak.